Anavatanı Güney Amerika olan ve Bulgaristan'da kürkleri için çiftliklerde beslenen su maymunları taşkınlarla birlikte Edirne'de görülmeye başladı. Onlarca, yüzlerce görülen bu sevimli hayvanlar bölge halkının da ilgi odağı oldu.
Görüyorum burada her gün görüyorum. Şu bak yuvalara bak, orada karşıda sazlığın altında az önce vardı. Az önce.
Ne yapıyorlar peki?
Güneşleniyorlar. Bir şey yaptıkları yok. Bir zararı yok kimseye. Kimseye zararı yok. Bunlar zaten küçücük hayvan. Ne zarar olacak ki burada? Yedikleri burada kök yiyorlar, kurbağa yiyorlar, bilmem ne yiyorlar. Doğaya faydalı bir hayvan bunlar aslında.
Ne kadar süredir burada gözüküyor? Yani ne zamandır?
Ben burada 25 seneden beri burada çiftçilik yapıyorum. 25 seneden beri su maymunu var. Burada tabii su maymunu var. Kimseye zararı yok. Şu kadar bir şey yani. Bir kiloluk bir hayvan. Ne yapabilir yani? Tavuk kadar bir şey. Zararı yok ama şuralarda bu kanalda, derede daha doğrusu hep var. İleriki göller var. Hep var. Ya burada ben en aşağı belki 30-40 tane kadar gördüm yani. Yunanistan, Bulgaristan bunları bakıyormuş, çiftlik hayvanıymış. Baraj patlayınca su patladı, taşkın da geldi. Yukarıki nehirde Meriç, Arda, Tunca, göller var burada 7 bölgede. Onların içinde hepsinde var ama hiçbir zarar falan yaptıkları yok hayvanların.
Bunlar Bulgaristan'dan su taşkınıyla geldiler.
Evet.
Bulgaristan'da çiftliklerde bunlar baktıklarını söylüyorlar ama bunların asıl memleketleri Güney Amerika olduğunu söylüyorlar.
Evet.
Su maymunu diyorlar. Herhangi bir zararları yok yani burada bize.
Siz ilk gördüğünüzde peki
Merak ettim ben de. Çok merak ettim, araştırdım. Su maymunu olduğunu söylediler yani. İlkten ben fare zannettim onları. <laughs> Ama fare değilmişler yani. Aynen.
Zararsızlar.
Zararsızlar yani. Kimseye bir zararı yok. Burada ben hiç bir Allah'ın kulundan duymadım bize zarar verdiler diye.
Çok güzel. Allah korusun abi bizi. Zaten kayıttaymış şu an.